Boluspor sevdalıları. Bugün burada on üç Haziran'da gerçekleşen genel kurul toplantısında Savaş Abak Başkanlığı'ndaki eski yönetimin görevi bırakarak tekrar aday olmaması durumunda Boluspor'un yapmış olduğu yeni kongrede bizim adaylığımızla, yani daha doğrusu Mahmut Başkanımızla birlikte çıktığımız yolda maalesef ondan dolayı bir e, bakanlığımızdan onay gelmediği için tekrar kongre yapmak zorunda kaldık. Bundan dolayı da arkadaşlarımız beni seçtiler yeni kongrede. Biz de bu yola elimizi taşın altına koyarak Boluspor'umuz için bu yola çıktık Allah'ın izniyle. Tabii başkanım, şey, yeni hocamızla da anlaştık. Mustafa hocamızla da tanırsanız. Buyurun hocam siz de.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ben öncelikle başkanımıza, yönetim kurulumuza, sportif direktörümüze bana bu görevi layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Boluspor gibi köklü bir camiada, şehir takımında çalışmaktan dolayı son derece mutlu ve gururluyum. Tabii süreçle alakalı başkanım söyledi. Biz normalde yirmi iki gün önce on dokuz Haziran'da prensipte anlaşmıştık. Ama malum sebeplerden dolayı maalesef imza atamamıştık. Bu anlamda geç kaldığımızın farkındayız. Ciddi anlamda geç kaldık. Hem oyuncu havuzumuz şu an boş durumda. on sekiz oyuncu takımdan ayrılmış durumda. Ve birçok takım kamptayken hazırlık maçları yaparken biz hala toplanmamış durumdayız. Birçok dezavantaj da belki sezona başlayacağız. Fakat bunu şimdi bu andan itibaren çok hızlı bir şekilde, çünkü birçok oyuncuyla zaten temas halindeydik. Onlar da bekliyorlardı. Bu süreci birçok çok çabuk bir şekilde hızlandırıp kadromuzu en hazır şekilde getirmeye çalışacağız. Ama tabii ki bu bir süreç. Bu süreçte biraz tabii ki herkesten sabır bekliyoruz. Yani bu anlamda, çünkü dört haftalık bir süreç var. Maç haftasını saymazsak yani üç haftalık bir hazırlık, hazırlık sürecimiz olacak ve lige yüzde yüz başlamamız mümkün değil. Her anlamda, hem fiziksel anlamda, dayanıklılık anlamında, güç anlamında hem de taktiksel olarak biraz zamana ihtiyacımız olacak. Bu anlamda herkesten sabır istiyoruz. Tabii ki her geçen gün ivmelenen, yukarıya doğru çıkan bir takım olacaktır. Bu konuda bize güvenebilirsiniz. Ee, tabii ki oyun içerisinde nasıl bir oyun, oyun oynayacağız? Daha çok genel anlamda hücumsal futbolu seven bir tarzım var benim. Bunu biliyorsunuz zaten. Hücum oynayacak Boluspor ama tabii ki dediğim gibi bu bir süreç. Bunu biraz zamana ayıracağız. Belki daha kontrollüden oraya geçebiliriz. Süreç içerisinde ilk dört haftadan sonra bir ara olacak biliyorsunuz. İkinci arada dokuzuncu haftadan sonra olacak. O beş dört haftalık süreçte beş maç oynanacak. Tabii ilk dokuz haftalık süreç hem hazırlık hem maç gibi olacak. Tabii ki her maçı kazanmak için çıkacağız ama burada minimum kayıpla geçmeye çalışacağız. Bu bir realite, bu bir gerçek. Şimdi biz bu maçların hepsinde yüzde yüz kazanırız, tam anlamıyla hazır dersek Bu çok gerçekçi ve doğru olmaz. Onun için dediğim gibi tüm sizlerden ve tüm camiadan, Bolu halkından bu anlamda birazcık sabır istiyoruz. Dediğim gibi elimizde olmayan sebeplerden dolayı, malum sebeplerden dolayı biraz geç kaldık. Bu süreçte çok samimi davrandık birbirimize. yirmi iki gün boyunca verdiğimiz sözlere de sadık kaldık. Biz de sadık kaldık. Yönetim kurulumuz da sadık kaldı. Ben bu anlamda da teşekkür ediyorum. Biz de bugün itibariyle bur- buradayız. İnşallah Allah utandırmaz. Boluspor bu şehrin en büyük markası, en büyük değeri. Herkesi bu armanın etrafında toplayabilmek lazım. En önemli konu bu. Çünkü ben şuna inanıyorum. Ben birçok camiada çalıştım. Büyük camialarda da çalıştım. Boluspor da böyle. Bu tarz kulüpler, bu tarz camialar siyaset üstüdür. Yani her şeyin üzerindedir. Bu anlamda Boluspor'un etrafında toplanmamız gerekiyor. Boluspor'a herkesin taraflı tarafsız destek vermesi gerekiyor. İyi niyetli bir yönetim kurulu var. Tekrar ben çok lafı uzatmadan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her iki taraf için de, hem Boluspor için hem bizim için. İnşallah Allah utandırmaz. İstediğimiz gibi güzel bir sezon geçiririz. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar on üç Haziran'da e, genel kurul oldu. Savaş Başkanımızla da konuştuk. Bunları tekrar tekrar bence ifade etmek çok anlamsız. Olan oldu, biten bitti. Önümüze belli bir engeller çıktı. Şimdi taraftarımızın çok yoğun şekilde işte neden açıklanmıyor, neden bu sorunlar söylenmiyor? Ee, şunu söyleyeyim. Bizim her yaptığımız Facebook üzerinden dahi olsa, her yaptığımız açıklama ilk başta farkına varamadık. Taraftarımızı da sakinleştirmek adına iki üç açıklamam sponsorlara mal oldu. Yani bu öyle bir yer ki burası, ateşten gömlek dediğimiz bu. Yani taraftarımızdan biraz anlayış istedik. Bakın bugün Mustafa Er hocamız Süper Lig'de yer almış. Birinci Lig'de, Süper Lig'de hatırı sayılır. Bugün herkesin kabul ettiği bir teknik adam. Ee, dediği gibi bir kere ben gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, başka kulüplerle de e, mesela teklifler oldu. Ben çok iyi biliyorum. Hocamız, ben söz verdim. Bizim için zaten bahsettiğim konu buydu. Biz teknik anlamda karakterden ve e, teknikle beraber olması gerektiğini düşünüyorduk. E, Mustafa hocamız da hem karakterin hem de teknik olduğunu inşallah göreceğiz. Karakteri de görmüş olduk. Ben bu anlamda kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bunu da ilk başta söyleyecektim, unuttum ama Mustafa Yüksel, e, başkan yardımcımız Mustafa Yüksel beyefendinin de babası vefat etti. Bu sebeple aniden olduğu için yaklaşık üç dört gündür orada. Buradaki herkese selam var. Aldığınız bütün kararlar bizim ortak kararımızdır. E, Boluspor için hepimiz buradayız dedi. Ben çok fazla eskiye dönmek istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Taraftarlarımız şunu iyi bilsinler. Burada açıklanan, söylenen her şey Boluspor'un iyiliğinedir. Bir şey açıklanmıyorsa da iyiliğinedir. Bakın bazı taraftarların o kadar çok, e, esasında taraftar da demeyeceğim onlara, birkaç tane güdümlü olduğunu düşündüğüm iki üç arkadaşın Yorumları farklı şeylere mal oldu. Onları da söylemiyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum totalde. Bakın burada yönetim olmayacaktı. Bunu bir kere unutmayalım arkadaşlar. Kayyum olacaktı. Kayyum ismi itibariyle soğuk bir isim, kötüdür demiyorum. Devlet hiçbir zaman kötü değildir. Ama kayyum ismi itibariyle soğuk bir isim ve e, teknik direktöründen tutun da bunu bütün camia iyi bilir, futboldan anlayanlar, sponsorundan tut da futbolcusuna gelmezler. Biz de dedik ki bu anlamda kardeşim kimse aday çıkmıyorsa Savaş Başkanı konuşun çıkın denildi. Biz bu sebeple buradayız. Ben şimdi tekrar kongrede biraz sert söylemiştim. Ondan sonra da söyledim. Kongre havasında biraz sert konuşuluyor ister istemez. Çünkü Boluspor, bakın senelerdir turizm şehri diyoruz. Bolu turizm şehri olamadı. Senelerdir sanayi ile diyoruz. Birinci organizemiz bile malum. Ya Bolu'da bir, bir tek şey kaldı. Boluspor. Bak Bolu'da başka hiçbir şey yok. Boluspor. Bu Boluspor'a sahip çıkmak herkesin görevi. Biz şimdi burada elimizi taşın altına koyuyoruz ve diyoruz ki kardeşim Boluspor yönetimsiz kalmasın. Kayyum adı da soğuk, kötü bir şey değil. Biz de diyoruz ki yönetim anlamında biz Bolu'nun çocukları olarak buradayız, bu makamdayız. Erdal Bayrak Başkanımızın yanındayız, arkasında değiliz, yanındayız. O ne yaşayacaksa biz de beraber yaşayacağız. Yalnız buradan lokomotif olan, e, başta Bolu'da ciddi anlamda istihdam sağlayan güzide firmalarımıza şunu söylüyorum açık yüreklilikle. Kongrede bunu biraz sert söyledik. Oradaki hava farklıdır. Boluspor'un da canı yandığı için bunları o zaman öyle söyledik. Buradan tekrar çağrıda bulunmak istiyorum. Erdal Bayrak Başkanımızın yanındayız. Ama bu gömlek harbiden ateşten gömlek. Esasında paylaşıldığında büyük bir miktar olmayan rakam birkaç kişiye bırakıldığında büyük rakamlar haline geliyor. Buradan bütün firmalara çağrıda bulunuyorum. Gelin bir olalım, Boluspor'umuzu ligde tutalım. Bir sonraki hedefimiz şampiyonluk olsun. Boluspor'umuzu Mustafa Er hocamızla, bu yönetimle, yönetime katılacak kişilerle, Bolu'nun çocuklarıyla bütün Türkiye'de konuşulur hale getirelim. İlk Beypiliç'te de görüştük. Buradan da açıklayacağım. Ee, Hamdi Bey Allah razı olsun bizi de kırmadı. Hamdi Tanrıkulu. Ee, Beypiliç de bu noktada destek vereceğini söyledi. Diğer buradan sponsor olacak firmalara da lütfen Bolu'ya sahip çıkın diyorum. Vatandaşımız da e, takipte kalsınlar. Önemli şeyler paylaşacağız. Allah herkesten razı olsun. Allah Bolu halkından razı olsun. Taraftarımızdan razı olsun. E, basın mensuplarına da çok teşekkür ederim.
Hocam, öncelikle hayırlı olsun sahibinin.
Teşekkür ederim.
Kaç kişilik bir ekibiniz olacak?
Yedi kişi.
Evet.
Benimle beraber yedi.
İnşallah hayırlısı olur.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Sormak isteyen varsa
Ee, kulüpten ayrılan futbolcular vardı. Sözleşmesi devam eden ama Savaş Abak e, döneminde de ayrılan futbolcular
cevap vereyim mi?
Bence
vardı. O futbolculardan Boluspor bir gelir elde mi? Gelir elde etti mi? Mesela İshak Karaoğlu vardı, genç bir futbolcuydu.
Ben konuya hakim başkanım, sormayayım.
olabilir.
Şimdi bu ayrılan arkadaşların bizim yönetimle en ufak bir alakası yok. Tamamen Savaş Başkanımın bırakmasına karar verdiğinde bunlar zaten daha öncesinde konuşulmuş ve ayrılmış. Şu an elimizde beş tane futbolcumuz var. Kendileri de şu an devam etmekte ama ayrılmak isteyenler olursa da tabii cezai şartlarını konuşuruz, onu bakarız, sıkıntı yok. Ama şu anda bizde önceki ayrılanların bizde hiçbir alakası yok. Tamamen önceki yönetimle alakalı. Bir sıkıntı yok yani.
Hocam yirmi günden beri görüştüğünüzü ifade ettiniz de kamuoyunda ben biraz sosyal medyada haftadır dolaşıyorum. Tabii Olara ve hastaneyle ilgili birçok takımda isim geçiyor. Yani sizde böyle bir iş duyum geldi mi? Düşünceniz ne olacak bu ifade olarak? Yönetim kurulu Sayın Başkan'a bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Bu konuyla alakalı zaten bir sürekli
Ben söyleyeyim şey, Şahane konusunda oyuncuların sözleşmeleri daha devam ediyor zaten. Nabi Olare ile ilgili de onun bir sözleşmesi var. Sözleşmede şartları var. Biz ona gitmek istediğini söylediğinde o şartları yerine getirmesini söyledi. O şartları yerine getirerek gidebilir.
ama ben ikisinin de kalmasını istiyorum.
Evet. Tabii. Mustafa Hocam.
Az konuştum da zaten ikisinin de devam etmesini istiyorum.
Evet.
Çünkü bu kulübe ikisi de hizmet etmiş ve başarılı olmuş oyuncular. Yani iyi oyuncu için kimse kaybetmek istemez. Kaldı ki birçok oyuncu ayrılmış. Yani en azından kalanlardan, mevcutlardan bir, iki, üç, dört kaç tanesini tutabiliyorsak tutmamız gerekiyor. Bu anlamda kalmaları yönünde ama tabii ki oyuncular ciddi anlamda gitme konusunda ısrarcı olursa yani çok gitmek isteyeni de tutamazsınız. Yani isteksiz bu iş zaten olmaz. Onların gönlünü alarak, onların da burada kalma isteklerini devreye sokarak, buradaki oluşumu onlara anlatarak onların içeride sağlıklı bir şekilde kalmasını istiyoruz. Yani planımız bu ama süreç bizi nereye götürecek? O biraz zaman belirleyecek.
Biraz da hocamızı bekliyorlardı. Şimdi hocamız gelince tabii onlar da kendilerine şimdi futbolcularımıza rahatladılar. E, bir süreç çok uzundu. O süreci de birlikte zaten hocamıza devamlı görüşerek hareket ettik. E şimdi bir de anlaştığımız için şimdi futbolcularımızın da rahatladığını gördük zaten. Kendisi de toplantı yapmaya başladı hocamız sağ olsun.
Evet, ilk işimiz onlar oldu.
Biz bu şimdiki şeyler daha farklı olacak. Şimdiki görüşmeler, futbolcuların bakış açısı daha farklı olacak. Biz bunu zaten bekliyorduk. Hocamızla da bunu konuşuyorduk zaten. Pazartesi de inşallah futbolcularla devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Boluspor Gazetesi Murat Akdeniz. Ee, şimdi hocam, Mahmut Başkan'ın ilk geldiği zamanlar e, anlaştıklarında belirli bir futbolcu listemiz olduğunu söylemişlerdi. Siz daha sonra sizle görüşüldü. Sizin de bir listeniz var mı? Listeler arasında mı e, konsensus Mutlaka anlaşılacak
Hocam şeyi söyleyelim mi?
Evet,
yoksa size
Siz de istişare
aynı yani.
mi?
ederek yani onu konuşalım.
Abi şöyle zaten tabii tabii o
Aynıyız.
Hayır, biz ya onu yanlış bir şey demiyoruz.
şöyle listeler yönetimin olur, bizim olur, zaten ortak havuz yapacağız.
Doğruyu söylüyoruz.
Yani burada ben hep söylüyorum, bu işi tamamen teknik adam da değil, yönetim de değil. Ortak havuz kurulur. Ortak havuz çerçevesinde kulübün mali bütçesine göre ve hocanın oyun planına göre oyuncular seçilir. En oyuncu, en, en uygun oyuncular alınır. Bu benim listemdeki oyuncu da olabilir, yönetim kurulu listesindeki oyuncu da olabilir. Yani kulübün menfaatine hangisi en uygunsa bir ortak havuz belirledik biz buradan. Yönetimin de listesi vardı, bizim de listemiz vardı. Burada ortak havuz üzerinden devam ediyoruz ve ilerliyoruz.
Biz şunu yaşadık daha önce dönemlerdeki oyuncuların çoğu takımı ben kurmadım söylemiyle hareket ettikleri için başarısızlık durumunda direkt otomatikman topu yönetime ya da yönetim tam tersi
Evet.
Yok, biz hep biz aynı,
hocaya atıyor.
Ben onu çok samimi bulmuyorum.
aileyiz, aileyiz.
Yani, yani o zaman hoca çalışmayacak o zaman.
Biz aileyiz.
Yani takım kurmadıysa gelmeyecek.
Tabii.
Yani orada şimdi ben burada imza atıyorsam zaten her şeyi kabul ederek imza atıyorum.
Tebrikler hocam. Allah razı olsun hocam. Aynen.
Ya bu ortak bir havuz çerçevesinde sağ olsunlar yönetim kurulunda bana yönetimden de gelse benim rızam olmadan zaten bir hamle yapmıyorlar.
Estağfurullah.
Yani en son evet biz de onaylıyorsak oyuncular içerisinde, mevcut oyuncular içerisinden birinci sırada bu, ikinci sırada bu, üçüncü sırada bu.
Kesinlikle.
Dediğim gibi ekonomiye göre, bizim oyun planımıza göre en sağlıklısı hangisi ise ona ortak istişareyle karar veriyoruz.
Ömer Bey de bir cevap vermek istedi.
Yok, zaten yirmi iki gündür biz hocamızla istişare ederek oyuncuları, burada kalan oyuncuları da olsun. Ee, şu anda zaten İstanbul'a getirdiğimiz bazı oyuncular da var. İsimlerini açıklamıyoruz ama birkaç gün içinde hocamız, e, biz ilk önce hocamızla ilgili burada imza olsun.
Otelde şu an.
Ondan sonra da şu anda İstanbul'da bekleyen yabancı oyuncularımız var. Bunları da ilerleyen günlerde yönetim kurulu arkadaşlar size açıklar.
Bir arkadaşımızın var.
Teşekkür.
Hocam Serkan Yerlikaya. E, biliyorsunuz çok geç bir süreç yaşadık. E, ortalama yirmi üç gün sıkıntılı bir sezon yaşadık. Şimdi taraftar artık sıkıştırıyor. İster istemez transfer haberleri bekliyorlar. E, öbür e, takımlar futbolcularla anlaşıyorlar. Taraftar şu soruyu sormak istiyor açıkçası. Ne zaman ilk transferimiz olur, ne zaman güçlü bir kadroyla idman yaparız diye bir beklentileri var. Ne zaman olur en kısa sürede bir açıklama bekliyorlar.
Biz de e, hocamızı bekliyoruz zaten. Biz de çok sabırsızlıkla anlaştığımız için. Şimdi o konuda kafamızda, taraftarlarımızda sabırlı oldukları için teşekkür ederiz. Ama pazartesi günden itibaren çok hızlı bir şekilde start vermiş olacağız. Ondan dolayı hocamız da geldiğinden dolayı kafamız çok rahat inşallah.
Arkadaşlar bir de isim açıkladığımızda sizler de tecrübeli insanlarsınız. İsim açıkladığımızda hemen o futbolcuya astronomik rakamlarla teklifler gidiyor. O yüzden isim açıklamayıp ön protokol yaparak birkaç oyuncuyu tutuyoruz elimizde. Yani e, Boluspor isim açıklamak çok kolay da Boluspor'da çok büyük zararlar görebilir isim açıkladığımızda.
Bir soru sorabilir miyim? Başkanım, bizden bir soru stadyum. Stadyumla ilgili çeşitli söylemler var ama bununla ilgili resmi herhangi bir ihalenin olmadığı görülüyor. Resmi kurumların çabası olmadığı görülüyor ve yerel siyasetin ve maçlar da başlayacak. Bununla ilgili Mahmut Başkan zaman zaman açıklama yapmıştı ama son bilgiler nedir?
Bununla ilgili tabii biz e, valimiz, Sayın Valimizle toplantı yapmadan herhangi bir açıklama yapamıyoruz. Biz de oradaki son durumları artık pazartesi günü, salı günü Sayın Valimizle görüşeceğiz. E, belediye başkanımızla görüşeceğiz. Ona göre tekrar bir açıklama yaparız onunla ilgili.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Ama ondan önceki açıklamalarımız hep e, Spor İl Müdürlüğü'yle görüşülerek yapılan açıklamalar. Ne söylediysek doğrudur. Hiçbir sapma yok. Hatta T F F'den arandık. E, başka saha noktasında soru soruldu. Biz de hemen Gençlik Spor'a ulaştık. Hayır dediler. İlk maç iç sahamızda olacak eğer deplasman verilmezse dediler.
İnşallah.
O da hani bizim yani e, görüşerek yapılan bir açıklamaydı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.